Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün katı yağ kullanmadan çayın kahvenin yanına çok yakışacak harika bir kurabiye tarifim var. Hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabıma bir çay bardağı sıvı yağ aldım. Bir tane de yumurta kullanıyorum tarifimde. Bir çay bardağı da pudra şekerimi ekledikten sonra bir paket vanilyamı ekliyorum ve tüm malzemelerimi şekerim eriyinceye kadar şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir çay bardağı rondodan geçirdiğim cevizim var. Cevizimi ekliyorum. 2 yemek kaşığı da nişasta kullanıyorum. 2 tane de orta boy rendelediğim havucum var. Havucumu da ekliyorum. Tüm malzemelerimi yine birbirine geçinceye kadar kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Havuçlu, cevizli harika bir kış kurabiyesi mutlaka deneyin diyorum. Tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir çay kaşığını çok doldurmadan tarçınımı ekliyorum. Unumu da yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yavaş yavaş toparlayacağım. Önce 2 su bardağı unumu ekledim. Bir paket de kabartma tozumu ekliyorum. Tüm malzemelerimi hamurum ağırlaşıncaya kadar önce bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Unumu da önceden eledim, hazırladım. Her tarifimde belirttiğim gibi mutlaka unumuzu eleyerek kullanalım arkadaşlar. Hamurum yavaş yavaş ağırlaştıktan sonra kalan unumun bir miktarını da ekleyip hamurumu elimle toparlamaya devam edeceğim. Yumuşak, hafif nemli bir hamur oluyor arkadaşlar havuçtan dolayı. O yüzden unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu temiz elimizle de kontrol ederek güzelce toparlayalım. Ben hamurumda toplam 2,5 su bardağından bir yemek kaşığı fazla un kullandım. Un miktarı havuçların büyüklüğüne küçüklüğüne göre, kullandığımız malzemelerin kalitesine göre de değişmektedir. Böyle yumuşacık bir hamur elde edelim arkadaşlar. Hamurumu hazırladıktan sonra kurabiyelerimi şekillendirmeye geçeceğim. Tepsime şöyle biraz un serpiyorum. Eğer evinizde yağlı kağıdınız yoksa tepsiyi de yağlamaya hiç gerek yok kurabiye hamurlarında. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde un serptikten sonra kurabiyelerimi yerleştireceğim. Aynı zamanda asla da yapışmıyor kurabiyeler tepsiye bu şekilde. Hamurumdan bir yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp önce elimle bir sıkıştırıp ardından yuvarlayarak şekil veriyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz kurabiyelerinizi. Tüm hamurumu aynı şekilde hazırlayıp tepsime yerleştiriyorum kurabiyelerimi. Bu arada fırınımı da önceden açtım. Önceden ısıttığımız 185 derecelik fırında kurabiyelerimizi pişmeye bırakacağız. Fırınımızı da önceden mutlaka ısıtalım arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel bir kıvamı oldu hamurunda, yumuşacık. Yuvarlayıp şekil verip tepsime yerleştiriyorum. Tüm kurabiyelerimi şekillendirme işlemim tamamlandıktan sonra kurabiyelerimi fırına pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim pişti. Bakın böyle üzerleri çatlayan harika kurabiyeler oldu. Benim fırınımda 15 dakika arasında da piştiler. Bu pişme süresi fırından fırına da değişiklik gösterebilir. Kurabiyelerin her yeri kızarıncaya kadar pişirin. Şöyle kaseme biraz pudra şekeri aldım. Üzerine de bir çay kaşığını çok doldurmadan tarçın ekliyorum. Tarçın da ayrı bir lezzet veriyor. Şöyle bir karıştıracağım.
Kurabiyelerim de ilk sıcağı çıktı. İlk sıcağı çıkan kurabiyelerimi hazırladım. Tarçınlı pudra şekerini bulayıp servis tabağıma alacağım. O kadar lezzetli kurabiyeler oluyor ki arkadaşlar, inanın çok beğeneceksiniz. Ben de ilk defa denediğim bir kurabiye çeşidi bu. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel, katı yağ kullanmadan o kıvamı da dışı kıyır kıyır, içi de böyle yumuşak, çok güzel bir kurabiye, ağızda eriyen harika bir kurabiye. Mutlaka deneyin diyorum. Kurabiyelerimi pudra şekerine buladıktan sonra da servis tabağıma alıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk defa deneyecek arkadaşların tereddütsüz yapacağı gerçekten çok lezzetli kurabiyeler oluyor. Kurabiyelerimi pudra şekerine buladıktan sonra şöyle üzerindeki fazlalıkları da çırptırarak servis tabağıma alıyorum. Bu ölçülerle benim 28 adet kurabiyem çıktı. Sizler de kurabiyelerinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre sayıyı artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Kurabiyelerim servise hazır. Çayın kahvenin yanında atıştırmalık harika lezzetli kurabiyeler oluyor. Şöyle iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık, ağızda eriyen mükemmel bir lezzet. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.